MICRO Prodaction.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben MICRO. Bu videoda sizlere prodaction ses efektinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle ekrandaki programı indiriyoruz. İsmi zaten gözüküyor ama yine de ekrana koyarım ve indirdikten sonra açıyoruz. Açıldıktan sonra buraya sese çevirmek istediğiniz metini yazıyorsunuz. Ben MICRO Prodaction yazacağım ama siz istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz, yani size kalmış. Ve ok ile gösterdiğim okuyucu seçeneğine tıklıyoruz. Burada yüzlerce ses efekti var, istediğinizi deneyip kullanabilirsiniz. Ben içlerinden rastgele birini seçeceğim. Siyah butondan dinleyebilirsiniz. Siyah butona basıp indiriyoruz. İstediğiniz gibi adlandırabilirsiniz. Bu programla artık işimiz bitti. Kine Master'ı açtıktan sonra herhangi bir fotoğraf koyabilirsiniz. Fotoğrafı koyduktan sonra kaydettiğimiz sesi de projeye ekliyoruz. Fotoğrafın boyutunu sese göre ayarlıyorum. Benim yaptığım gibi ses efektlerini deneyerek ayarlayabilirsiniz. Eğer sizde Kine Master Pro yoksa açıklama kısmına benim kullandığım sürümün indirme linkini koyarım, isteyenler indirebilir. Ve hazır, şimdi kaydediyoruz. Şimdi nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Yeni bir proje açıyorum. Klibin üzerine basıp sesi çıkart seçeneğine tıklıyorum. Ve ses çıkıyor. Bu sesi projenizin herhangi bir yerinde kullanabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi ses çıktı, yine aynı şekilde bunu da projenizin herhangi bir yerinde kullanabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın, hoşçakalın.